Efendim kısa bir aranın ardından Beyaz Ana Haber devam edecek. Hiçbir yere ayrılmayın. Efendim Beyaz Ana Haber devam ediyor. Döviz fiyatlarındaki malumunuz artıştan ilaç fiyatları da artık nasibini aldı. Bazı ilaç depoları satışı durdurdular hatta. İlaç fiyatlamasında kullanılan avro kuru da güncellendi. %25 oranında bir artışla 17 lira 55 kuruş seviyesine yükseldi.
Şimdi en son dün akşam yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle 25 Aralık'tan itibaren geçerli olmak üzere %25 oranında bir kur güncellemesi yapıldı. Hastalarımızı ilaçlara ulaştıramıyoruz. Şu anda halk sağlığında ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Zaten depolar son süreçte bu zam söylentileri ve kur güncellemesi söylentileri sebebiyle ilaçları çok az gönderiyorlardı. Şu anda depoların çoğu satışa kapattı.
İlaç fiyatlanmasında kullanılan euro kuru güncellendi. Daha önce 14 lira olarak uygulanan kur yeni kararla birlikte %25 artırılarak 17 lira 55 kuruş seviyesine yükseldi.
İdare etmeye çalışıyoruz.
İlaç fiyatlarına gelen zamla birlikte ilaç depoları satışı durdurdu.
İlaç zamları ile ilgili ne düşünüyoruz?
Zamlardan ziyade ilaç bulamıyoruz şu anda. Kardeşim için şurup almaya geldim ama eşdeğerleri bile şu anda eczanelerde mevcut değil.
Çok memnun değiliz ama ne yapalım? Almak da zorundayız yani.